Tahminini yorumlara yazmayı unutma. Kalp atacağım. Herkese selam. Ben Mustafa Yağız HD. Bugün sizlerle yeni bir futbol testi ile karşınızdayım. Bu futbol bulmacamızda futbolcuların hangi milli takımda oynadıklarını bulmaya çalışacaksınız. Eğer daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız aşağıdan kanalımıza abone olmayı, video like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Video önerileriniz varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu futbol bulmacamızda 15 soru, her soru için de 10 saniyeniz vardır. İyi şanslar. İlk sorumuzla başlayalım. Erling Haaland nereli? Süren başladı.
Here we go.
Invincible.
Evet, bir videonun daha sonuna geldik. 15 sorudan kaçını doğru yaptığını yorumlara yazmayı unutma. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalımıza abone olmayı, video like atmayı ve bildirimler açmayı unutmayın. Ekranda çıkan iki videoyu izleyebilirsiniz. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.